Şu dağlara çıktım avlanacağım diye, tüfeği doldurdum belki vururum diye. Çalı çırpı arıyor maşallah hey diye, aha bekliyor fermada yine. Heydi fermadayken bir şeyler dile, kazasız belasız atışlar eyle. Fermalardan sonra vurursan böyle, adres ver hey diye getirsin eve. Aferin kızıma. Aferin. Elinde markalı tüfek, önünde can dostu köpek, yiyeceği sucuk ekmek. Ne güzel oluyor yavrum dağlarda gezmek. Düşünürsen avcılık iyiymiş diye, avcılık olmuyor ki öyle beleşe. Üye ol derneğe, vergi ver devlete. Haydi evladım pamuk eller cebe. Bak işte kapandı bu sezon yine. Maziye bakarız artık resimlerimizle. Masar Özdemir'den selamlar hepinize. İnşallah görüşürüz gelecek sezon yine. Sevdiklerinizle birlikte nice sağlıklı, mutlu, huzurlu, bereketli günlerin sizlerle olmasını temenni ederim. Terörün ve savaşların olmadığı bir dünyada özgürce yaşamak dileğiyle.